Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Mehmet Akif Hamzaçebi ve Gaziantep Milletvekili İrfan Kaplan, esnaf ve sanayi odalarının temsilcileriyle görüşen vekiller Ot Festivali'ne de katılarak kadınları ziyaretlerinin ardından parti binasında basın mensuplarıyla buluştu. C H P İstanbul Milletvekili Mehmet Akif Hamzaçebi, Düzce'ye çok önem verdiklerinin altını çizerek şöyle konuştu.
Düzce'nin turizmin, turizmini değerlendireceğiz hep birlikte. Ee, ben sözü Sayın Vekilim e, İrfan Kaplan'a vereyim.
Ee, belki önce İrfan Bey bir şeyler söyler.
İrfan Bey bir şeyler söylemek ister.
Teşekkür ederim başkanım. Sayın İl Başkanım, Sayın Milletvekilim, değerli partililer, sevgili Düzce halkımız, çok sevgili basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada yirmi yıllık AK Parti iktidarının ülkemizi getirdiği noktayı konuşuyoruz. yirmi yıllık AK Parti iktidarı döneminde ekonomik kriz derinleşti. İşsizlik arttı, intiharlar, boşanmalar ve bunalımlar arttı. Kadın cinayetleri arttı, çocuk istismarı arttı, çocuk işçiler arttı. İcra iflas dosyaları arttı, sağlık giderleri arttı, sağlıkta şiddet arttı. Eğitimde kalite düştü, ithalat arttı, tarım bitme noktasına geldi. Dün yine başkanımızla da şey yaptığımızda Düzce'de tarımla ilgili yüzde beş gibi bir pay kalmış. Demek ki burada da artık tarımla ilgili şey bitme noktasında.
Evet.
Çiftçilerimiz perişan, esnaf kepenk kapattı. Mülteci akını nedeniyle ülkemizdeki vatandaş ile sığınmacılar karşı karşıya geldi. Bu sığınmacılar genelde Gaziantep, Hatay, Kilis, bizim o yörede, Urfa'da daha ağırlıkta. Bugün burada da sordum ama burada e, Suriyeliler değil de Afganlıların olduğunu söylediler. Cumhuriyet döneminde neredeyse açılan tüm fabrikalar kapandı. Ülke tam anlamıyla dışa bağımlı bir hale geldi. E Y T'liler mağdur, üç bin altı yüz ek gösterge çıkartılmadı. Zam üstüne zam yapan hükümet sadece ve sadece kendi itibarından tasarruf etmemek için şatafat içinde yaşamaya devam etti. Ucuz ekmek kuyrukları, her gün elektriğe, suya, mazota, doğalgaza ve diğer tüm kalemlere yapılan zamlar vatandaşın nefesini kesti. Sanayicisinden memuruna, emeklisinden işçisine, esnafından öğrencisine herkesin dar boğazda yaşamak için direniyor. Geçilemeyen köprülere vatandaşın cebinden çıkan paralar beşli çeteyi doyurdu, vatandaşı açlığa mahkum etti. Tank palet fabrikası satıldı. yüz yirmi sekiz milyar doların nerede olduğunun akıbeti hala belli değil. Esnaf, Ensar Vakfı'na giden paralar, depremde toplanan paralar, şehit aileleri için toplanan paralar nereye gitti açıklanmadı.
Yandaşlar beslendi, rüşvetler havada uçuştu, vurgun üstüne vurgun yapıldı. Liyakatın l'si kalmadı, mevcut iktidar sözde mülakatlarla istediklerini işe soktu, istemediklerini kapı önüne koydu. Sendikalaşmanın önü kapatıldı. Korku iklimiyle vatandaşlarımızın seslerini kısmak için ellerinden gelen her şey, her çabayı harcadılar. Bugün ülkede hak bitti, hukuk bitti, adalet bitti. Gazeteciler hapiste, cezaevleri dolup taşıyor. Sayıştay raporları hiçe sayıldı, saray bildiklerini okumaya devam ediyor. Ucuz ekmek kuyrukları, bayat ekmek satışları, pazar yerleri ve çöplerden toplanan yiyeceklerle yoksul vatandaşlarımız karınlarını doyurmak için mücadele ediyor. Evet, tablo bu. Çok korkunç. Bu tablo AK Parti iktidarının yirmi yılda ülkemizi getirdiği nokta. Adeta karanlık, dipsiz bir kuyu. Peki bundan sonrası için ne yapacağız değerli arkadaşlar? Artık süre kısaldı. Gidecekler, gitmek zorundalar. Bu ülkede yaşayan vatandaşlarımızın sabrı da takati de kalmadı. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi artık bir şeyler değişmeli, değişecek de. Bu ülkede barış istiyorsanız, huzur istiyorsanız bize katılın. Çocuklarınızı bu güzel ülkede tutmak istiyorsanız bize katılın. Eğitim ve sağlık alanında daha fazla bütçe ayrılsın istiyorsanız bize katılın. Kadına cinayetler, kadın cinayetleri bitsin diyorsanız bize katılın. Düşündüklerinizden dolayı Silivri korkusu yaşıyorsanız bize katılın. Hak, hukuk ve adalet, adalet istiyorsanız bize katılın. yüz yirmi sekiz milyarın ve toplanan deprem vergilerinin nereye gittiğini öğrenmek istiyorsanız bize katılın. Halkın alın terinin beşli çetelere değil de millete harcansın diye bize katılın. Liyakat olsun, işler ehline verilsin diyorsanız bize katılın. üç bin altı yüz ek gösterge ve E Y T sorunu çözülsün istiyorsanız bize katılın. İsraf ve yolsuzluk haramdır diyorsanız bize katılın. Asgari ücretin açlık sınırına mahkum olmasın diyorsanız bize katılın. Bu ülkede alın teriyle iş istiyorsanız, aş istiyorsanız, huzur istiyorsanız, sağlık ve barış istiyorsanız bize katılın. Artık zamanı geldi. Artık dönüşü olmayan bir yola girdik. Sonu aydınlık olan tünelden çıkmamıza az kaldı. Bizler vekiller olarak, sizler bu ülkenin asilleri olarak canla başla çalışacağız. Bir kişiye bile derdimizi anlatsak büyüyerek çoğalacağız. Ülkemiz çok büyük sıkıntılardan, dertlerden geçti. Aydınlık günler çok yakın. Yeter ki umutla, özveriyle, var gücümüzle çalışalım. Anlatabildiğimiz, dokunabildiğimiz herkese anlatalım. Değişmeli bu düzen. Bu düzen sizler sayesinde, Cumhuriyet Halk Partimiz sayesinde, Millet İttifakımızın sayesinde değişecek.
Umudu yitirmeden var gücümüzle haykıralım, milletin sesi, halkın umudu, ülkenin aydınlık yüzü Sayın Genel Başkanımızın dediği gibi geliyor, gelmekte olan.